Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Sıdıka'nın YouTube kanalına. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür iyiyiz.
Allah sağlık sıhhat versin Sıdıka Sultancığım.
Amin yavrucuğum. Amin. Şey gibi hani geldi. Selamünaleyküm derken hani her zaman şiir okuyan <laughs> çocuklar aynı şeyde yakın oldu.
<laughs>
Ondan bir durakladım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün ne yapacağız? Kaşarlı mantar yapacağız. 2-3 gün oldu bunu alalı. Dolapta bekletiyoruz. Dün bir nasip olmadı yapmak. Hadi bugün yemek var. Daha sonra yapalım. Uzatmayayım, yıkadım. Biraz tuzladım. Şimdi bunu fırına koyacağım. O arada patatesine kaşar rendeleyeceğim bugün.
Evet. Mantarlarımızı Sıdıka Sultan'la birlikte biz tazecik pazardan özellikle iri boylarından seçtik. Neden? Çünkü kaşarlı patatesli. Sıdıka Sultan özel bir lezzet yapacak.
Evet.
Mantarlarımızı görüyorsunuz iri iri güzel boylarından almış olduk.
Evet, iri boyunu aldım.
Marketlerde bu boyda bulmak zor oluyor.
Pazarda da ben ilk kez bu kadar, hatta dedim ya satıcıyı, bu kesmeyi unuttunuz, bunları bu kadar büyüttünüz diye.
Değil mi? Normalde bu boylara kadar büyütmezler.
Büyütmezler. Bunun daha büyükleri vardı. Ben seçtim yani içinde.
Evet. Çok güzel gözüküyorlar.
Ha, içini dedim kaşarlı şeyli dolduralım. Öyle güzel oluyor. Küçükler olunca için cımmık kaşar alıyor.
Evet.
Bunun için doyumlu kaşar dolduracağız.
Evet.
Kaşarlı patates koyacağım içine.
Harika olacaklar.
Evet. Şimdi ben fırınımı bunu koyayım. Dışarıdaki fırını koyacağım.
Orada daha güzel pişirmiş olacağız. O arada içinizi hazırlayacağız.
Neden hemen koyup şey yapmadım? Sulanıyor ya. Sulandığı için şeyleri de bozabiliyor. Bu biraz bir şöyle bir suyunu bir çekiversin.
Haydi bakalım.
O arada da içini hazırlayacağım. Fırınımı daha önce açmıştım. Bu mini fırınım.
Bizim balkondaki fırınımız, kurtarıcımız.
Evet. Fırın 200. Bu biraz 200 olsa da derecesi çok gibi ama biraz yavaş pişiriyor ama güzel pişirir.
Evet, alt üst ayarlı 200 derecede. Bunun fanı yok. Ondan dolayı birazcık geç pişiriyor.
Geç pişiriyor ama güzel pişirir.
Ama lezzetli yapar.
Şimdi ben bunu koydum. İç malzemesini hazırlayalım. Ondan sonra devam edelim.
O arada da pişe koysun. Haydi bakalım biz mutfağımıza geri gidelim.
Evet, hadi yapalım. Gel. Evet. Patatesimizi dün patates haşlamıştım. Öyle suyup yemelik. Onlar 3-4 tane kaldı. Hani içinde dedim öyle püre gibi olsun. Patates püresi gibi.
Güzel olur. Lezzetlendirir.
Evet.
Üzerine kaşar da eriyince
Güzel olur.
patateslerimiz de güzel. Sarı, sarı içli patates çıktı.
Güzelmiş.
Ondan sarı olduğu zaman biz bazen böyle çayla birlikte seviyoruz. Ara ara da olsa çok da olmasa da güzel oluyor.
Ha, yapayım. Ben onu dün yaparken dedim acaba fırına mı koysam közleme gibi.
Hadi dedim haşlayıvereyim.
Evet. Şimdi kış ayları geliyor. Sıdıka Sultan'la birlikte fırında patates közlemesi de enfes oluyor o da.
Evet.
İnşallah onu da yaparız. O da kışa yakışıyor.
Değil mi? Güzel oluyor o da.
Evet.
İçine soğan da koyuyoruz yaparken. Bütün kesilmedik.
Hem lezzeti harika. Bir de Sıdıka Sultan'la birlikte yanına bir de güzel bir yufka ekmeği bulduk mu? Değmezler keyfinize.
Evet, soğan, patates. Güzel oluyor. Buraya mantar fazla gelecek diye kavuruverem diye koydum da köpürdü.
Hem de sap kısımları da Sıdıka Sultan değerlendirme biliyorsunuz sizler de.
Ha.
İsraf olmaz bizim evimizde.
Evet.
Onları da kavuruyoruz.
Şimdi kaşarlarımı.
Kaşarlarımızı aynı iri boyuyla rendeliyoruz. Ben hemen bu kısımda Sıdıka Sultan'a yardımcı olayım. Biraz kaşar sert. Haydi bakalım. Onu da rendeleyelim.
Evet, için biraz karabiber koyacağım hemen.
Sıdıka Sultan lezzetine lezzet katıyor.
Biraz karabiber, tuz koymayacağım. Şey tuzladım çünkü.
Mantarları.
Mantarları tuzladık. En üstünde az az tereyağı koyalım.
Mis gibi tereyağlarımız hazır. İç harcımızı da hazırlamış olduk. Kaşarlarımız, patateslerimiz rendelendi.
Kaşarla patates.
Azıcık baharat.
Sadece kaşar olsa olur. Benim patatesim dünden vardı. Hem içinde değerlensin diye koydum onu.
Evet. Bu kaşarlı mantarımızı hem kahvaltı sofralarınıza hem yemeklerinizin yanlarına, özellikle yemek olarak da siz nasıl arzu ederseniz kullanabilirsiniz.
Ha, yemek olarak gitmez. Hani yanını, yemeklerin yanını konulabilirler. Mesela tavuk yemeği olur.
Evet.
Tavuk, fırında tavuk olur mesela. Tavuk yemeklerin yanında olur ama yemek olarak karın doyurmaz.
Ama pratiklik hani çay yanlarına falan çok da güzel yakışır.
Ha, öyle olur. Tamam, kahvaltılık.
Evet.
Öyle olur.
O da hazır. İç harcımız da.
Ha, bir fırınımı alıp gelen ben. Evet. Fırından getirdim.
Şimdi Sıdıka Sultan özenle hazırlamış olduğu iç harcımızı da mantarlarımızın çanak kısmına koyuyoruz artık.
Evet. Daha önce yaptığımda sadece kaşarlı koydum. Bir de onlar küçük mantardı.
Evet.
Ben sizinle bir deneyeceğim bakalım.
Şimdi bu boyda, iri boyda almışken daha bir farklı bir lezzetle yapmış olacağız ki güzel olacaktır eminim.
Evet. Bunun için de patates ilave ettim.
Bu iyice bir lezzet şöleni haline gelmiş oluyor.
Olur inşallah, güzel olur. Şimdi sulandı bunlar. İçinin suyunu, o siyah saldığı suyunu aldım. Mantar sulanıyor.
Evet.
Ondan sonra iç dolgusunu koydum.
O Sıdıka Sultan'ın bizlere öğretmiş olduğu güzel bir püf noktası olmuş oldu. Çünkü biz direkt bu malzemeyle birlikte fırına koysaydık o suları da bırakacaktı ve o siyah suyla birlikte görüntüsü bozulacaktı.
Evet.
Şimdi böyle daha da bir kolaylaştı işimiz. Yine de bundan sonra sulansa da o ilk suyu artık gitti.
Gitti, sulanmaz artık. Sulanmazlar. Suyunu aldık ya.
Artık tamamen lezzet haline gelmiş olacak.
Evet.
Kaşarlarla iyice bütünleşecek çünkü içerisi. Malzemelerimiz de Sıdıka Sultan.
Bunlar kızarıncaya kadar fırında bekleteceğiz.
Pişireceğiz. Gördüğünüz gibi özenle hepsi hazırlanmış oldular. Çok da lezzetli oldu.
Tıngıl tıngıl. Evet.
Şimdi lezzetimizi fırın yolculuğuna çıkartacağız. Haydi bakalım.
Evet. Kaşarlı patatesini koydum. Üzerinde azar azar da küçük küçük tereyağı koyuyorum. Lezzetini artırsın diye.
Ama ne de güzel oluyor lezzeti. Şimdi o kaşarlar verecek lezzeti, üzerinden tereyağı böyle yavaş yavaş o da verdince muhteşem bir lezzet ortaya çıkmış olacak.
Evet. Güzel olacak. Daha da güzel olacak inşallah.
Fırında da üzeri kızarınca enfes bir lezzet haline gelecek inşallah.
Evet. Güzel olacak. Şifa olacak.
Sanki şu andaki görüntüsü itibariyle bile oldukça şık ve güzel gözüküyor.
Şimdi ben bunu biraz hemen bekleteceğim. Önce dedim şeyden başladık. Sondan başladık yapmaya. Dedim yanını dedim kurabiye yapayım madem. Şunu koymuş muyum?
Evet. Ama bu dışarıda bekleyebilecek bizi şimdi.
Bunu koyarsam dedim şimdi bu önden pişer, kaşarlı bekletmeyelim, hemen sıcak sıcak olsun diye.
Hem sunum kısmını da sizlerle paylaşıyoruz biliyorsunuz.
Bu burada beklesin. Ben hemen kurabiyemi yapıvereyim.
Evet, haydi kurabiyemizi de yapalım. Önce onu pişirelim, sonra da bunu tekrardan hızlıca fırına atıp en son haline aldıracağız.
Evet, bu sadece fırınlanacak artık.
Evet, o hazırlandı.
Bunun işi bitti. Evet, sizlerle beraber bugün menümüz fırında mantar, kaşarlı kurabiye, bir tuzlu, bir tatlı yapacağım. Tatlıdan başlayalım bakalım. Ağzımız tatlansın önce.
Evet.
Evet, pratik. Pratik hemen olabilecek zor bir tarif değil. Pratik bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Bir paket krem şanti. Bir paket krem şanti koydum içine. Toz krem şanti. Bir su parmağından bir parmak eksik. Hatta <laughs> dün Niyazi ile paylaştım. Şunu paylaşayım. Her deniyor ya hani bir su bardağından bir parmak eksik.
Neden bir su bardağı denmiyordu, bir parmak eksik mesela, ne fark edecek için bir damla. Neden kafa karıştırılıyor diyor bu tarifleri verirken.
Bence de. Yani zaten bir su bardağından bir parmak eksik demek bir su bardağı demek.
Ha, mesela bir parmak eksik.
Mantıken.
Mesela bilmiyorum işte.
Çünkü bir su bardağına full bir şekilde doldurduğunda dökülür. Mantık olarak düşündüğünde bir su bardağı bence budur yani.
Evet.
Evet.
Biz yine tarifi uygulayalım.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok malzemeli değil.
Hem evde bulunan pratik malzemelerle yapıyorsunuz hem de lezzeti şahane olacak. Özellikle şimdi okul zamanı çocuklar eve geldiklerinde çok mutlu olurlar. Hafta sonları etkinlik olaraktan yapabilirsiniz.
Evet.
Pratik lezzetler.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hem konuşalım hem yapalım.
Hemen
Şimdi yağlı krem şantiyi hemen şöyle bir karıştırdık. 3 malzemeli böyle çok bir içinde yumurta şey yok. Şimdi ununu azar azar koymaya başlayalım. Çok da katı olmayacak şekilde. Evet. Kabartma tozunu da koyalım içine bir tane.
bir paket koyduk değil mi Sıdıka Sultan kabartma tozundan da?
Bir tane. Evet, bir tane koyduk.
Şimdi yoğurmaya başladık. Bütün malzemeleri homojen bir şekilde karıştırıyoruz.
Evet, hemen hamurumu yoğurdum. Bak sizi yanıltmasın. Ben bunu ilk yaptığım dedim ki eyvah, hamur tutmadı dedim, olmadı.
Evet.
Ha, olmadı dedim. Kızım Arzu'nun tarifi, o yapmış daha önce. Anne dedi seversiniz, babam falan seviyor kurabiyeyi dedi. Tamam dedim, ben yapayım dedim. Böyle yoğurdum hamuruna. Dedim olmadı. Hamuru olmadı, tutmadı. Hatta tarifini hatalı diye çizmişim. Hani bir daha yanılır yaparım diye. Arzu dedi ki anne o burada geldiğini yapmıştı kulakları çenesi. Anne öyle oluyor o dedi. Hamurunu göstereyim size. Toparlanmayan bir hamur.
Kıvam bu şekilde.
Evet.
Hani olmadı diye düşünmeyin.
Ha, olmadı diye düşünme, böyle oluyormuş. Ben bunu böyle olunca dedim olmadı, nasıl yuvarlanacaklar bu dedim.
Evet.
İyi kötü yuvarladın. Olması gereken buymuş. Yani korkmayın öyle olunca.
Piştiğinde de çok lezzetli oluyor. Biz bunu denedi, ablam da yapmıştı.
Oluyor. Hı hı. Mesela ederken böyle hassas bir şekilde yuvarlıyoruz. Hafifçe. Hemen böyle hassas bir hamur olduğu için
Üzerine de.
Bu benim kendi uydurmam. Aslında böyle sade.
Evet.
Geçenlerde de yaptım ben bundan. Hemen hafifçe böyle elimle şöyle parmağımla bastım. Fırını koydum, çıkardım. Biraz olduğunda çıkardım. Buralarını reçel koydum. Tekrar fırını koydum. Artık son hali. O reçeller üzerinde dondu. Çok beğendik öyle. Güzel, hazır gibi oldu yani.
Gerçekten de harika oldu. Hani pastane usulü. Pastanelerde yapıyor, böyle lezzet ağzınızda kalıyor ya.
Evet.
Aynı şekilde oluyor. Hiçbir farkı yok.
Yok.
Hatta misafiriniz geldiğinde söylese pastaneden mi aldınız diye size soracaklar.
Pastane dut reçeli koydum üzerine.
Evet.
Şeylerinden. Mesela dut reçelinin sıvı yanından hemen şöyle hafif bastırıyorum. Çok değil. Bak hemen şöyle. Bunu ben kendim öyle aslında tarifte böyle yok. Şimdi Arzu da görecek, ben yapamayacağım.
<laughs> Sıdıka Sultan, Pratiklikler kanalıyız ya, böyle şeyleri çok da güzel düşünür. Oldukça da lezzete lezzet katmış olmuş. Gerçekten biz bayılarak yedik.
Evet.
Harika oluyor. O lezzeti mutlaka bu şekilde deneyin.
Sade de olur, böyle de olur.
Evet, yani evimizde bulunuyor mutlaka reçeller, şu anda hepimizin evinde var.
Ha, eğer reçeliniz yoksa evde illaki reçelliymiş bu tarif diye reçel aramaya gitmeyelim. Reçelsiz de olur.
Evet. Püf noktalarını atlamayın. Yani dediklerimizi unutmayın inşallah. Yine aklınıza bir şey takılırsa bize yorum kısmında sorun ki bizler size özenle cevaplarız.
Evet, böyle yavaş yavaş yapacağız.
Nazik bir kurabiye.
Sadece 3 malzemeli.
Evet.
İçinde yumurtası yok, yoğurt yok, süt yok.
Pratik malzemeler hem masrafsız hem de o kadar çok lezzetli olacaktır.
Çok pratik.
Deneyebilirsiniz. Pratik yapımıyla da oldukça da kolaylık. Hemen ansızın gelen misafirleriniz için bile hızlıca yapabilirsiniz.
Evet.
Hatta şu anda yapmış olduğumuz tüm lezzetler, bir tane daha kurabiye yapacağız.
O da pratik.
Sizler için pratik, böyle akşamleyin hemen ansızın gelecek misafirlerinize lezzetler hazırlamış oluyoruz.
Evet, o da kulakları çınlasın. İş arkadaşım Fatma Doğan vardı.
Evet.
Çalışırken iş yerini yapmış gelmiş. Tarifini ondan almıştım. Hatta tarifini yazarken ismini yazmışım Fatma Doğan'ın tarifi diye. Bugün tarifi ararken onun tarifi çıktı. Kulakları çınlasın neredeyse artık.
O da tuzlumuz olacak. Hemen bunu fırına koyacağız inşallah.
Tuzlusumuz.
Fırınımız 200 derecede açık. Hemen Sıdıka Sultan bunları şekillendirelim.
Evet.
Dediğimiz gibi püf noktalarını verdik. Üzerine de böyle küçük küçük dokunuşlar yapıyor Sıdıka Sultan. Nazik bir kurabiye şekillendirirken de biraz ona nazik davranacağız.
Evet. Zaten yerken de ağızda dağılan bir kurabiye.
Güzelliği de o zaten.
Yumuşak bir kurabiye değil.
Ve yanında bir çay olduktan sonra tek lokmalık gibi yapıyoruz.
Evet.
Çok da büyük yapmıyoruz dağılınca sıkıntı olmasın diye.
Evet.
Haydi bakalım hemen şekillendiriyoruz ve fırına yolculuğumuzu başlatacağız.
Evet. Hadi.
Evet, kurabiyelerimizi hazırladık.
Hepsi şekilleri verildi özenle.
Evet.
Sıdıka Sultan maşallah bu şekil verme konusunda ustadır. Hepsi orantısal olarak ne oluyor? O da güzel oluyor.
Evet. Ortalama 24-25 tane geliyor. Tabii o büyüklüğünü büyük büyük yapmayın zaten, küçük küçük.
Lokmalık gibi olsun.
Evet.
Çünkü dağılan bir kurabiye olacak. Böyle tek lokmalık gibi olsun.
Hadi bakalım fırınımızı.
Şimdi 200 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda yolculuğuna başlıyor.
Teli yokmuş annem bunun. Hemen alıp gelelim. İçeride kalmış teli.
Evet, telimiz geldi.
Geldi.
Kurabiyelerimizi fırın yolculuğuna başlatıyoruz.
Uğurladık. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Şimdi tuzlu kurabiyemizi yapalım.
Afiyetle pişecekler inşallah.
Evet, tuzlu çubuk olarak geçiyor. Tuzlu ne derseniz artık tuzlu kurabiye diyeyim ben.
Tuzlu kurabiye diyelim. Daha pratik olur.
Bir yemek kaşığı yoğurt.
Evet.
Yoğurtla başlayayım.
Yoğurdumuz ilave edildi.
Evet. Bir bardak yarı yarıya çiçek yağı ile zeytinyağı koydum. Zeytinyağı, sade zeytinyağı ağır olabilir diye. İçine. Bir yemek kaşığı da şeker. İçin tatlı kaşık koymuşum. 1,5 koydum. 1,5 yemek kaşığı koydum.
Evet.
İçine de bir çimcik tuz, birazcık zerdeçal. O benim yine kendi koyduğum. İlla ki zerdeçal olacak diye bir şey yok. Rengi sarı güzel oluyor. Onu da koyduk içine.
Hem de şifa olur inşallah.
Evet. Bir tane yumurtanın beyazı içine, sarısı dışına. Onu da koyalım. Onu da ayırdık. Şöyle koyalım. Ben üzerine süreceğiz ya. Şimdi bir damla yağ akıtırsak parlak düşer üzeri.
Evet, o da lezzetlendirmiş ve görüntüsü daha da güzel olmuş olur.
Evet. Evet anneciğim.
Şimdi tüm malzemelerimizi Sıdıka Sultan kabımıza aldık.
Koyduk. Evet.
Karıştırıyoruz.
Üzerine yapınca dökülüyor diye içini koyuvereceğim şey. Ne bunun ismi? Haşhaş.
Haşhaş.
Seni soruyorum ben, ne bunun ismi?
Evet, haşhaşımız da ilave edildi.
Bu da malzememizin içini koymuş olduk. Üzerinde yapabilirsiniz.
Tabii ki. Hani orada annem dediği gibi o zaman dökülüyor.
Hı? Şimdi unumuzu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Unu aldığı kadar. Unun ölçüsü yok.
Tabiri caizse kulak memesi yumuşaklığında deriz ya.
Pasta tariflerinin zaten olmazsa olmazı.
<laughs> Vazgeçilmezi.
Evet.
Şimdi elimle hemen çabuk yoğuruvereceğim.
Şimdi tüm malzemelerimizi de homojen bir şekilde Sıdıka Sultan hızlıca karıştırıyoruz.
Koy. Evet.
Haydi bakalım onu da ayarlayalım ve şekil verme kısmına geçelim. Evet Sıdıka Sultan, hamurumuzu yoğurduk.
Evet.
En sonki şekli, kıvamı yumuşacık bir kıvamı almış oldu.
Evet. Evet, hamurumuz bu yumuşak artık.
Evet.
Bu diğeri gibi değil. Bunun hamuru yumuşak bir hamur oluyor.
Ya, unun ölçüsü de o şekil verme boyutuna getirdiyseniz tamam olmuş oluyor.
Ha. Evet. El yapışmayacak bir hamur.
Rengi de gördüğünüz gibi maşallah ne de güzel oldu.
Evet. Zerdeçallı.
Sapsarı, içerisi haşhaşımız da var. Malzemeleri de güzel. Çıtır çıtır, o da çok güzel olacak, emin olun.
Evet. Hemen bayatlamıyor bu da.
Evet, o da güzelliği.
Zaten hemen bayatlasın olacak kaç tane şey.
Tabii ki bu da aşağı yukarı az önce yapmış olduğumuz tatlı kurabiyemizde olduğu gibi krem şantili kurabiyemizde aynı çıkar herhalde. 20-25 civarı.
Aynen. Hemen hemen aynı çıkar.
Sıdıka Sultan onları da görmüş olduğunuz gibi özenle hızlıca şekillendiriyoruz.
Evet. Üzerine yumurta sarılarını sürdük. Şimdi şöyle çizik çizik atıyorum şöyle. Üzerlerine.
Sıdıka Sultan maşallah güzel bir şekilde şekillendirmelerini de yapmış. Çiçek tepsi.
Evet.
O da güzel oldu.
Bir de rengi sarı olunca
Üzerlerine çizgilerini de atıyoruz.
mesela çatallı da olur. Ben şöyle hani ekmek gibi olsun diye böyle hani normal ekmek böyle aralarından böyle patlak patlak gibi oluyor.
Evet.
Güzel oluyor diye. Hadi bakalım bunu fırınımıza
Şimdi o da fırın yolculuğuna başlayacak.
gönderelim.
Lezzetlerimiz fırıyla buluştular.
Evet, koyduk. Ayarını biraz düşürdüm.
Evet.
200, 180 derece. 200 biraz fazla gelir. Fırın çünkü ısındı.
Haydi bakalım onlar da pişsinler.
Hadi bakalım. Evet. Kurabiyelerimiz mis gibi piştiler. Şunun güzelliğine papatya gibi.
Oh, hem renginin güzelliği, Sıdıka Sultan vermiş olduğu şekille birlikte de çok da güzel olmuş.
Evet.
Nar gibi de kızardılar. Tam da kıvamında, çok da kızartmadan. Ellerine emeklerine sağlık.
Kızardılar aslında.
Evet.
Ha, altını baktım. O kadar kızaracak hani.
Çok güzel gözüküyorlar.
Ha, evet.
Evet.
Şimdi hemen mantarlarımızı koyalım.
Hemen onlar da gelsinler.
Bunları
Sıdıka Sultan'ın kurabiyeleri zaten çok lezzetli olurlar.
onlar beklimi de.
Şimdi mantarlarımızla birlikte
Şöyle.
lezzetimiz de girdi. Hem bunlar pişerken az sonra kurabiyelerimizin, diğer kurabiyemizin de tatlılarını da reçellerini koyup onları hazırlayacağız. Onlar beklemede.
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Artık misler gibi koktu. Misler gibi kızardılar.
Sıdıka Sultan fırını açınca şu lezzetin sesini duymanızı istiyorum.
Şunların güzelliğine baksana.
Çok güzel oldu Sıdıka Sultan. Ellerine emeklerine sağlık.
Sıcak elin yanmasın.
Sultan üzeri ayrı bir kızarmış. Kokusu ayrı bir güzel.
Evet.
Lezzeti ayrı bir güzeldir eminim çünkü muhteşem bir kokusu oldu.
Çok güzel koktu değil mi?
Harika oldu. Ellerine emeğine sağlık.
O kaşar peynir, o patatesin, şeyin, mantarın kokusu çok iştah açıcı oldu.
Evet. Evet, bu sefer kokusu daha bir güzel. Patatesle birlikte birleşince oldu büyük bir ihtimal.
Aynen öyle. Güzel oldu.
Haydi bakalım.
Yemesi de o kadar güzeldir.
Kesinlikle. Lezzetlerimiz yavaş yavaş hepsi olmaya başladılar.
Evet. Evet, üzerlerine süslemelerini koyacağız şimdi.
Evet, Sıdıka Sultan kurabiyelerimizin fırından ilk çıktılar. Hafiften böyle çok azıcık pembeleşmişler zaten. Pastane usulü yumuşacık ağızda dağılan harika kurabiyelerimiz. Üzerine de yine Sıdıka Sultan kendi yapmış olduğumuz el emeğimiz, göz nurumuz, dut reçellerimiz var. Siz isteğinize göre.
Ne varsa. Evet, ne varsa.
Evet, fark etmez. Görmüş olduğunuz gibi zaten görüntüsü iyice bir kendine gelmeye başladı.
Bazıları büyük de bunlar iki iki kesiliyor.
Evet.
Meyvesinden de koyabilirsiniz. Sadece suyundan da koyabilirsiniz.
Zaten diğer kurabiyemiz o hazır bile. Tuzlu kurabiyemiz masamızın köşesinde yerini aldı. O da harika görünüyor. Sıdıka Sultan bir de üzerine çizmişti. Daha da güzelleştirmiş.
Hemen bunu koyacağız. Hemen zaten pişkin. Alacağım tekrar hemen.
Evet. Hemen tekrardan fırınımıza gitti.
Evet. Kapat.
Üzerindeki reçelleri de pişmiş gibi olacak birazcık.
Evet.
Haydi bakalım.
Yapışsın diye.
Evet. Artık günün sonuna geldik. Biraz geç kaldık bugün etkinliği saatine.
Evet ama akşam saatini de seviyoruz biz.
Evet, akşam saatini seviyoruz.
Evet. Sıdıka Sultan maşallah. Evimiz şu anda her tarafımız burcu burcu mis gibi kokuyor.
Evet.
Ellerine emeklerine sağlık.
Sağ ol yavrum.
Çok güzel oldular.
Evet.
Görüntülerine bakar mısınız da güzelliklerine?
Evet. Mantar yaptık. Patatesli, kaşarlı.
Kaşarlı. Üzeri de böyle nar gibi kızardı.
Evet.
O da çok güzel oldu.
Mantar yaptık. Bugün iri boyunu seçtik.
Evet.
Güzel oldu. Eminim güzel olmuştur.
Çok güzel gözüküyor.
Kokusu çok güzel.
Yanında da yumuşacık ağızda dağılan tadımıyla birlikte ve Sıdıka Sultan.
Kurabiye yaptık. Evet, kıyır. Kıyır kıyır.
Sıdıka Sultan'la birlikte.
Evet, oğlumla beraber inşallah güzel olmuştur o da. Güzel oluyor zaten. Sizler deneyin.
Evet.
Fazla olmuyor zaten. Bir tepsiden bu kadar geliyor. İkisi de aynı şekilde. Ben üzerine dut reçeli vardım. Reçel koydum. İlla ki olacak diye bir şey yok. Olmayabilir de. Deneyin sizler de. Çocuklarınızı sevecekler. Sizler de seveceksiniz eminim. Evet, bir de tuzlu kurabiye yaptık. Yanında zerdeçallı.
Onun da rengi zaten böyle sapsarı. Çok da güzel gözüküyor Sıdıka Sultan.
Evet, zerdeçallı. Bu da çok güzel oluyor. Bu da kıtır kıtır.
Oo, içinin güzelliğine bakar mısın?
İçi sapsarı. Çok faydalı.
Maşallah. Çok da güzel olmuş.
Evet, çok da güzel oluyor. Atıştırmalık.
Evet. Ve tabii ki Sıdıka Sultan boş durur mu? Maşallah masamızı yine de doldurmuş. Çok da güzelliklerimiz var.
Evet. Sütlaçımız vardı dünden. Onu koyduk.
Çok güzel.
Ağzımız tatlansın.
Ve Sıdıka Sultan'ın El yapımı. Mis gibi.
Evet, olmazsa olmaz. Artık son zamanları ben oldukça değerlendiriyorum. Gül şerbeti yaptık. Gül şerbeti yapıyorum. Ardından şeylerini de posularını atmıyorum. Onu da gül sirkesi yapıyorum.
Evet, gül sirkesi çoğu yerde duyulmaz ama Sıdıka Sultan o kadar çok güzel yapıyor ki çok da harika oluyor.
Onu da bu sene keşfettim. İyi ki keşfetmişim. Çok güzel bir içimi var. Ferah. Güzel bir tadıyla çok güzel oluyor. Sizler de yapmadıysanız yapın. Çok güzel oluyor. Ve biz çok beğendik.
Çok güzel. Gerçekten hem bol probiyotiği var, tadı da çok harika.
Evet.
Ellerine emeklerine sağlık Sıdıka Sultancığım. Turşumuz da var. Yakın bir zamanda o da zaten olacak.
Pardon.
Olsun Sıdıka Sultan. Sıdıka Sultan boğazına gitti.
Daha bu seneki turşumuzu yapmadık.
Evet.
Bu demiş olduğumuz mu geçen senenin turşusu.
Çıtır çıtır hala.
Hatta bu yenilen salataların küçüklerinden.
Evet ama görüntüsüne bakar mısınız hala?
Turşuluk salatalık değil. Hala daha dediğim gibi bak. Bir tanesini kırayım.
Evet, çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Hiç kıvamını kaybetmemiş.
Evet. Bu diğerine göre biraz yumuşak düşüyor.
Evet.
Turşuluk salatalık olmadığı için bunu yemesi de güzel oluyor.
Enfes, harika.
Evet.
Sıdıka Sultan'la birlikte kanalımızda olacak.
En kısa zamanda yapacağız.
İnşallah. O tarifimizi kaçırmayın.
Evet. Artık bizlerden bugünlük bu kadar. Canım arkadaşlarım, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, imajı koymayı, kalp koymayı unutmayalım.
Evet, Sıdıka Sultan'ın söylemiş olduğu gibi gördüğünüz gibi yine Sıdıka Sultan bize pratikçe, hızlıca hemen gelebilecek misafirlerinize yapmak üzere lezzetlerimizi hazırladı. Sizler de inşallah yaparsınız. Şimdiden sizlere de afiyet şifalar olsun diyelim. Sıdıka'nın Hayatı kanalında nice güzel vloglarda tekrardan görüşünceye dek kendi sağlığınıza, sıhhatinize çok dikkat edin inşallah.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.